Ben açıkçası yani McMaster'ın ve Tillerson'ın gelme sebeplerinden bir tanesinin de bu olduğu kanaatindeyim. Çünkü e, neticede Amerika Birleşik Devletleri e, bir takım örgütlerin terör örgütü olup olmadığını e, gücüyle uluslararası sistemde belirleyebilen bir ülke. Ama buna rağmen e, bir NATO üyesi ülkenin diğer NATO üyesi ülkesini, ülkeyi teröre destek vermekle suçlamış olması ve bunu uluslararası kurumlara götüreceğini, uluslararası hukuk alanına taşıyacağını söylenmiş, söylemiş olması önemsenmesi gereken bir husustur. Ve aslına bakarsanız e, Türkiye ile Amerika arasındaki bu gerilim yeni bir aşamaya geçmenin sinyallerini veriyor. Bunun da e, e, yani başlangıcı Amerika'nın ben otuz bin kişilik bir sınır ordusu kurmaya çalışıyorum açıklamasından sonra geldi ve Zeytin Dalı Harekatı ile devam ediyor. Türkiye şu an çok aktif bir adım attı. Bu adımın e, devamı eğer bu şekilde bırakılırsa, yani Amerikan yönetiminin bu dağınıklığıyla, bu umursamazlığıyla bırakılırsa yeni bir gerilim kuşağına gireceğiz. Yani Türkiye-Amerika ilişkileri hem uluslararası düzlemde, uluslararası hukuk düzleminde, NATO düzleminde tartışılır hale gelecek. Ee, yani NATO içindeki bu çatlağın büyümesi ihtimali ortaya çıkacak. E, hem de bunun somut bir takım e, karşılıkları olacak. Yani e, şöyle düşünün, e, Türkiye'de Amerika'nın üsleri var, Türkiye'nin Afganistan'da e, Amerika ile işbirliği var. Yani birçok konu yavaş yavaş bu denklemin içine çekilmeye başlayabilir. Kaldı ki Amerika'nın eğer İran'la İran'ı sınırlandırmak gibi bir konuyla mücadelesi söz konusuysa, yarın bir gün Türkiye'ye böyle bir teklifle geldiğinde Türkiye'nin hemen peşinen buna evet diyeceğini kimsenin beklememesi gerekir. Çünkü şu ana kadar Türkiye'yi rahatsız edecek o kadar çok adım attı ki Amerika, Türkiye'nin e, bu bölgeyi tekrardan Amerika'nın bu aymaz politikalarıyla istikrarsızlaştırmaktan hoşlanacağını sanmıyorum. Ha, İran da bu anlamda sıkıntılı bir aktör. Şu ana kadar e, sadece P K K politikası bile bunu ortaya koyuyor. Ama eninde sonunda Amerika bu İran politikasını ve Suriye politikasını netleştirdiğinde Türkiye'nin elini güçlendirecek bir gelecek bekliyor.